Gider mi insan çok seviyorken?
İnsan seviyorsa da sevmiyorsa da gider. Çünkü gitmek insanın doğasında olan bir şey. Ama severken gitmeye bakarsak, insan bazen yaptığı şeylerin karşılığını görmediğinde, sevip de sevilmediğinde, canı sürekli yandığında, çabasının karşılığını almadığında yorulur ve gider.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem, nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın.
Belki gitmek zorunda kalır ya da gitmek zorunda bırakılır. Ama seven insan ne yapar nedir onun bir çaresini bulur gitmez. O yüzden ben seven insanın gideceğini zannetmiyorum.
Gider mi insan seviyorken? Bütün her şeyi de sana bağlıyken, senden beraber hayaller kurmuşken. Gidiyor. Hatta gittikten sonra da diyorsun ki severek ayrıldık. Sen böyle kendini avuturken başkalarına gidiyor.
Gidebilir. Ama nasıl gidebilir? Karşındaki onu gitmeye mecbur bırakıyordur. Yoksa gitmez.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem, nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın.
İşte burada hepiniz çok yanlış düşünüyorsunuz. Seven insan gider tabii ki. Seven insan de gidebilir. Eğer kalman karşındaki kişiyi daha çok üzecekse, ki böyle şeyler olabiliyor. Gideceksin ki üzmeyesin.
Ben seven insanın gideceğine inanmıyorum. Seven insan her daim, her zaman sevdiği insanın yanında olur. Eğer ortada bir sorun varsa bile bunu düzeltmeye çalışır. Ben seni seviyorum olmayacak. Böyle insanların duyguları kaşarlaşmış. Sevmeyi küçültüyorlar.
Geri alabilmem.